Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Şöyle biz e, marketten şöyle bir çanta almıştık.
Onu yapıyoruz.
Onu yapmaya, dikmeye çalışıyoruz.
Evet.
Göster bakalım ne biçim çanta. İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Biz de ilk defa gelmiştik.
Ve şimdi ilk defa yapacağız.
Yapabilecek misiniz? Ha.
Deneyeceğiz yani.
Ha, Elif sen dikiyorsun.
Evet. Esma dikemediği için yani dikiyor da iğneyi çıkaramıyor. O
Ha.
Evet, onu, ona gücüm yetmiyor malum.
yüzden ben dikiyorum. Evet.
Tamam. Dik bakalım nasıl bir şey olacak?
Ama önüne bu arı vızvızını ben e, yapıştıracağım, onu söyleyeyim.
Ya, o kadarını da yapabilirsin artık değil mi Esma?
Evet.
Yani.
Tamam hadi bakalım. Ben bir bakayım siz nasıl dikiyorsunuz. Ha, daha yeni başlamışsın Elif.
Evet, daha yeni başladım ben de.
Tamam.
Biraz önce çıkarmıştık biz de. Şimdi de dikmeye başladık.
Tamam siz devam edin. Yapamadığınız yerde ben yardımcı olurum.
Tamam.
Tamam.
Onun içinde kendine iğnesi vardı. Nerede o iğne? Plastik iğne vardı.
O iğne vardı ama o deliklerden geçmiyordu. O yüzden biz onu e, yerine bu iğneyi kullanıyoruz.
Ha, dikkat et parmağına batmasın.
Yok yok, dikkat ediyorum.
İçine, içine de artık e, şey koy.
İçine ne koyacaksın?
Ne koyacaksın içine?
E, yumağı koyacağım.
Limon mu?
Yumak.
Bence içine yumağı koyacaksın.
Yumak yumak.
Getirsene yumağı.
Evet. Getireyim hemen.
Annesi kızar şimdi.
Annesi orada mı? İçinde mi? Hmm.
Neyse.
Annesi kızar. Sen bir getir istersen. Hemen geri götürürsün. Nasıl gidiyor Elif?
Güzel gidiyor. Kolay ya.
Ha.
Kolay dikiliyor.
Nasıl bağırıyor, duyuyor musun kediyi?
Evet.
Dur kızım dur.
Annesi de kızıyor.
Ay ben onu yerim. Ay çok tatlısın sen. Bizim yumağımız. Çok tatlısın sen. Daha gözleri açılmadı arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bugün kaçıncı gün?
Ee,
Doğduğuna kaç gün oldu?
kaç gün oldu ya?
Oy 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 oy, ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Suratını yerim.
Ama bana geliyor çakıldı.
<laughs> Getir annesine, getir. Getir.
Çakılı geliyor.
E tabi yavrusunu aldınız.
Gel gel.
Hani?
Gel buraya.
Oo, arıyor bak.
Çakıl burada kızım burada.
Bak orada yavrum.
<laughs> İçeri götürdük zannetti herhalde.
Çakıl. Burada burada. Gel gel.
Ya.
Gel.
Götür ver götür. Yuvasına koy. <laughs> Evimizin neşesi.
Evet.
Evimizin ponçiği. <laughs>
Yumağımız.
Yumağımız. Gerçi yumak erkek ismi, erkek kedi ismi de
Ama kız mı erkek mi bilmiyoruz.
bilmiyoruz aynen. Biz anlayamıyoruz gerçi.
Daha bilmiyorum.
Anlayan anlar da biz daha o kadar tecrübeli değiliz. Ama bence ip yetmez diye düşünüyorum.
Bence de yetmez.
Evet. O öbür tarafına yeterse üstü kalacak.
Uzun uzun bıyıklarım var nasıl?
Evet. Bıyıkların çok güzel Esma. Saçlarından yap bıyık.
Teşekkürler.
<laughs>
Neyse olmadı.
Bu arada arkadaşlar çekilimiz, çekilişimiz var biliyorsunuz.
Evet. Devam ediyor çekilişimiz.
Evet. Yumağımız doğdu. Bir, bir haftaya yakın oldu.
Evet.
<clears throat> Oldu mu o kadar ya? Oldu.
Evet.
O, oldu.
Ve iki ay sonra çekiliş yapacağız. E, şanslı arkadaşımıza yumağımızı hediye edeceğiz. Ve tabii ki de onun için iki ay içerisinde on bin aboneye ulaşmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yumağımız bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Tek yavrumuz ama söz verdiğimiz gibi ister on tane de olsun ister bir tane de olsun şanslı bir arkadaşımıza, takipçimize hediye edeceğiz.
Evet.
Yumak sütten kesilince hemen teslim ederiz.
Hı hı.
Ve tabii ki de bunun için on bin aboneye ulaşmamız gerekiyor.
Evet. Bu arada yumak orada miyavlıyor bir şey mi?
Kanalımıza abone olup like atmanız yeterli olacaktır.
Like.
Ve tabii ki de Instagram adresinde Esma'yı takip edebilirsiniz.
Evet. Hı hı. Bu arada bitti
Evet, bu bitti.
O tarafa bitti mi?
mi?
Tamam, onu sen bağla istersen, bağlayabilecek misin?
Evet, bu tarafı bağlarım ya.
Onu bağla da öbür tarafına geçelim. Öbür tarafında Esma dikmek istiyor.
Evet evet.
Bakalım yapabilecek mi?
Böyle olur.
Hani?
Yapamazsam da...
Göster.
Aa, güzel olmuş.
Böyle oldu. Bunu da şimdi böyle üstüne yapacağız.
Ay çok tatlı oldu.
Evet.
Tam yumaklık oldu.
Evet, değil mi?
E,
Aa, aslında bir dakika.
Aynen.
Bunu böyle koyarsak yumağın şeyi olur ya da.
yatağı olur ama yumak orada durmaz.
Dört.
Evet.
Yumağı biliyorsun daha bak gözü açılmadan yerinde duramıyor. Sürekli geziyor. Arayış içinde.
Aynen, oradan oraya.
O gözleri açıldı mı bir iki güne onu tutamazsın zaten.
Evet. Dört.
Hele ki o çantanın içinde hiç durmaz.
Hiç.
Aynen öyle. Bitti mi Elif o tarafı?
Bitti.
Tamam, onu bağlayalım. Ondan sonra öbür tarafına geçelim.
Sonra da bu ipe geçelim.
Aynen.
Aynen. Evet arkadaşlar, Esma dikmek istedi biraz. Denemek istedi gerçi. Bakalım yapabilecek mi?
Yalnız ip biraz uzunmuş da e, benim benim kadar.
E, uzun olacak kızım tabii ki de. Uzun olmazsa yetmez bu sefer.
Dur.
Hani bakayım.
Çek. Heh, aferin.
Aferin sana, oluyor bak.
Çektim. Dur.
Şöyle. Ne oldu?
Tamam.
Ha.
Yanlış mı yapmış?
Yok yok, doğru yapmış.
Ha tamam o zaman. Şöyle geçeyim.
Aynen öyle. Aferin. Çözdün kız bu işi.
Teşekkür ederim.
Ama güzel oluyor.
Evet.
Evet.
Çanta çok şık oluyor aynen.
Harika olmuş.
Ay pardon.
Birbirinizi gözünüzü oymayın ha.
<laughs>
Aferin.
Ee, oluyor değil mi?
Oluyor oluyor kızım. Çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, şöyle iki tarafını da diktik. Şöyle bir şey oldu. Şimdi de tutacak yerlerini dikeceğiz. Şöyle ben dikmeye başlayayım ufaktan ufaktan. Evet.
Evet arkadaşlar, biz çantamızın bir birinci tutacağını yaptık. Ama ikinci tutacağını yapamadık çünkü ipimiz yetmedi. Biz de ne yaptık? Evdeki ipten kullanmaya karar verdik. Evet arkadaşlar, çantamızı bitirdik ve çok güzel oldu. Şimdi de son dokunuşları yapacağız. Yani arıcığımızı yapıştıracağız. Şöyle yapıştıralım o zaman. Ee, zaten yapıştırmak için şöyle bir şey çıkmıştı çantadan arkadaşlar. Şunu arıcığımıza yapalım, takalım. Şöyle. Evet, şimdi de takabiliriz o zaman.
Yapıştırabiliriz.
Yapıştırabiliriz o zaman. Hop. Evet. O zaman aracımızı da yapıştırdığımıza göre bitti. Çantamız bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, siz de çantamı beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz ve bu, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.